Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Evet arkadaşlar, ve kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Şu an Lavina ile V S'mizi izleyeceksiniz. Zırcı arkası çağırıp da birebirden sonra bir anda şaman zaten görüyorsunuz artı veriyor. Evet, ZalımCELLAT vurdu. ZalımCELLAT vurmaya devam ediyor. Kafalarına kafalarına vuruyor. Evet, kafalarına kafalarına vurmaya devam ederken oradan ne? Oradan bir ninja mı geliyor? Ninja geldi. Ninja'nın da kafasına mı vuracak? Vurdu. Güç vuruşu. Evet, döndü. Şiddetli vurdu. Kaçtı. Verilmiş sadakası varmış. Ruhu patlattı. Ruh çok güzel. Bir kılıç darbesi köfte. Lavina kaldı ayakta. Lavina ile devam ediyorlar. Lavina'nın kafasına kafasına vurmaya devam ediyor. Pes etmiyor. Oradan şaman yaşam veriyor. Kendisi de yaşam basıyor ama ölmemeye gayret ediyor. Şimdi Ninja tekrardan geldi. Bir ruh. Ruh kaçtı mı? Kaçtı. Evet. Şiddetli de kaçtı. Çok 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 büyük bir şans. Verilmiş sadakası varmış arkadaşlar. Çok güzel. Evet, devam ediyor. Bir daha benle V S atmaz herhalde. Okey.